Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cuma günü reyting sonuçlarına geçmeden önce bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Arka Sokaklar tüm kategorilerde düşüşte A B ve A B totalde, fakat A B C birde hafif bir yükseliş sağlamış. Totalde beş otuz dört, iki on ve üç yüz elli dokuzda e, yani yirmi sezon olmasına rağmen gayet iyi oranlar almış diyebiliriz. Totalde beşin üstünde. A B C birde ise dört bandına yakın bir oran sergilemiş. Kızılcık Şerbeti tüm kategorilerde e, yani A B ve A B C birde hariç diğer kategorilerde düşüşte sağlamış. Fakat çok eleştirilen bir bölümdü. Yükseliş gelmesi bile hani tuhaf. Fakat hep tüm sıralarda üçüncü sırada. Tabi Taşacak Bu Deniz her yeri taşırdığı için altı yirmi altı, altı yirmi altı, altı elli altı ve yedi sıfır dokuzda iki, üçüncü sırada tüm kategoride ve gelelim o şaha. Bildiğiniz bu sezonun en iyi artışlarını ve uzak şehre tek rakip olacak diyebiliriz. iki otuz bir, bir elli dört, iki seksen bir ile tüm, geçen haftaya göre oranlarını arttırmış ve on dört yetmiş yedi, on üç altmış sekiz, on beş on bir ile bildiğiniz şov yapmış. Taşacak Bu Deniz Cuma günü taşırdı taşırdı. Yani <clears throat> düşünün, uzak şehirde rakip yok. Sadece Cennet'in Çocukları var. Fakat aldığı oranlar on yedi bandında. Cuma günü en yoğun günlerden biri. Kızılcık Şerbeti gibi yedi bandında alan reyting alan rakibi olmasına rağmen artı Arka Sokaklar gibi yirmi sezonluk diziye meydan okuyor. Fakat uzak şehir sadece bir kişiye meydan okuyor. Yani Taşacak Bu Denizi pazartesi alsa yüzde yüz Taşacak Bu Deniz alır. Eğer ki senaryo bu şekilde giderse bildiğiniz yani on altı on yedi bandında da gelir. Zaten o A B C birde on beş bandını geçmiş. Yani oranlar mükemmel. Taşacak Bu Deniz taşırmış etrafı yine. Bakalım haftaya ne olacak? Haftaya bu oranlarını artırabilecek mi? Önemli olan o zaten. Zaten biz beklediğimiz orandı. Hani on dört ve on beşli banddan. Önemli olan bunun üstüne çıkabilmek ve haftalık birinciliğe oturabilmek. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız.